Selamünaleyküm. Bilgi yarışmamızın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Sağ yanımda Ayhan Ateş ve e, bugün bazı teknik olaylar, olaylardan dolayı e, yedek kulübesinden giren Yusuf Ateş. Sol yanımda ise Ebubekir Çiçek ve Muhammed Çiçek. Yarışmamıza başlamadan önce kısaca kuralları bir e, tekrarlayayım. Her hafta yaptığım gibi. Önünüzde tabelalar var. Stift var. E, ikinize de, iki gruba da bir stift verildi. Şimdi ben bir soru soracağım. O soruya e, şık verebilirim. Şık verdiğimde ya şıkkı ya doğru cevabı yazabilirsiniz. Şık vermezsem, bir sayı istersem sayı yazacaksınız. Size e, açık bir soru verirsem e, sorunun cevabını bulmaya çalışacaksınız. E, sayılarda sayıya en çok yaklaşan takım puanı alır. İkiniz de doğru, doğru cevap verdiğinizde puan vermiyorum. İkiniz de hatalı cevap verdiğinizde yine puan vermiyorum. Sadece bir grup doğru cevabı verir veya doğru cevabı daha çok yaklaşırsa o grup puanı alır. üç yapan kazanır. Ee, fazla uzatmadan ben ilk soruma geçeyim. Yine e, aynı şekilde soruları katladım. Buradan seçip sizlere soracağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne kadar süremiz?
Ee, ben size süreyi vereceğim inşallah. Evet. İlk sorum. Çok kolay bir soruyla başlıyoruz. on saniye vereceğim. Soruyu okuduktan sonra on saniyeniz var. Söyleyeyim şimdiden. Müslümanlar Mekke'yi hangi yılda fethetmiştir? Süreniz on saniye. Evet. Bakayım. altı yüz on bir, altı yüz otuz. Başkanım, Mekke'nin fethi nasıl altı yüz on birde olacak? Hicret altı yüz yirmi ikide.
Allah.
Evet. Doğru cevap altı yüz otuz. Ee, doğru cevabı verdiniz. bir sıfır oluyor durum. Başkanım, senden böyle bir hata beklemezdim. Herhalde bir şaşırdın.
Okudu bizi ya.
Bence nazar.
Nazar, <laughs> nazar da olabilir.
Okuduk üfledik onu.
Benden oldu biraz.
<laughs>
Öyle mi?
Bence nazar başkanım.
Şimdi demek ki Ali Hocam mı takımı taşıyordu?
Şimdi sayım yapmaya başladı şimdi.
<laughs> Acaba niye?
<laughs> Acaba ne?
<laughs> Evet. Ee, durum bir sıfır. İkinci soruma geçiyorum. İkinci sorum için bakalım kaç saniye. Buna da on saniye vereceğim. Şıklı bir soru. İyi dinleyin. Şıkkı karıştırırsanız doğru cevabı da, hani direkt cevabı da yazabilirsiniz. Soru şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi tarihteki Türk devletlerinden biri değildir? A. Hun İmparatorluğu. B. Emevi Devleti. C. Avar Kağanlığı. Süreniz on saniye.
beş saniyeniz var. Evet. Cevapları
B. Emevi Devlet.
B. Emevi evet.
doğru cevap B. Emevi Devleti. <laughs> Evet, doğru. Yani ikinize de puan veremeyeceğim maalesef. Biraz kolay başladı sorular. Ama e, gittikçe zorlaşacaktır inşallah.
Bekliyoruz.
Bakayım. Evet. Üçüncü soruma geçiyorum. Evet. Açık bir soru. Yani cevabını cevabı kendiniz yazmanız gerekecek. Soru: Hudeybiye Antlaşması hangi savaştan bir yıl sonra gerçekleştirilmiştir? Süreniz on saniye. iki, bir. Evet.
Vallahi bunu ben Bedir'de yazdım ama bilmiyorum.
Cevapları alabilir miyim?
Uhud.
Hocam eee, cevabınız doğru olsaydı bile saymayacaktım çünkü geç yazdın. Ama zaten ikinizin de e, cevabı yanlış çünkü Hendek Savaşı olması gerekiyordu.
Bedir.
<laughs>
Son savaş.
Aralarında bir yıl var zaten, evet.
Ya eee, zaten saymayacaktım, o yüzden fazla bir şey kaybetmiş olmuyorsun.
Tamam, sıkıntı yok.
Ama işte vakite biraz dikkat edelim, sonra tartışma falan e, çıkmasın.
Yok, tam on saniyeyi de böyle hani tam şey münakaşa yapamıyorsun.
Anladım.
Soruyor şey yapamıyor cevabını.
Biraz e, daha fazla süre mi istiyorsun?
Yok, sıkıntı yok, on saniye yeter.
Tamam inşallah. Bir sonraki soruma geçiyorum. Bu dördüncü sorumuz oluyor herhalde. Evet, güzel bir soru. Magna Carta hangi ülkenin kralıyla yapılmış bir sözleşmedir? A. Fransa, B. İspanya, C. İngiltere. Süreniz on saniye. beş saniye. iki saniye. Evet. Cevaplarınızı alabilir miyim?
İspanya.
B İspanya yazdım ben de.
Yanlış mı?
Yanlış mı?
Yanlış olmaz.
Doğru cevap ne hocam, biliyor musun?
Bence İngiltere.
İngiltere, evet. Doğru cevap İngiltere olması gerekiyordu.
Niye İspanya yazdım? Biraz daha İspanyol <laughs> kelimesine benziyor.
İsim, isim. <laughs>
Yanıltma oradan olabilir.
Evet.
Salladım değil mi?
Evet. Ee, biraz İspanyol kelimesine benziyor ama İngiltere kralıyla yapılmış bir anlaşma.
Ya bu anlaşmanın şeyi ne?
Kim dedim bir daha sorsan o soruyu.
Hocam detaylarını bilmiyorum anlaşmanın ama İngiltere kralı.
Kimdi? Kim kimdi o?
Magna Carta anlaşmanın ismi.
Abi sen de nereden buluyorsun bu soruları ya?
İşte
Yani o kadar genel kültür varken yani
Genel kültür.
ama genellikle siz biliyorsunuz ama kameraman biliyor mesela.
kameraman yüksek okuyor onu.
Beraber mi hazırladınız soruları? <laughs>
Yok. <laughs> Yok. Görmedi o sorular ama e, genel kültür işte bazıları biliyor bazıları bilmiyor.
Abi çok
Eyvallah, Allah razı olsun.
Şansınız var.
çok tarihe gittin sen. Çok eskiye gittin.
Valla
Genel kültür günümüzün genel kültürü ya.
ben her türlü sorular sorabilirim başkanım. Beşinci soruma geçiyorum.
Geç.
Yine biraz bir tarih olayı ama bu biraz daha e, bizim e, dönemimize denk gelen bir tarih.
Yakın tarih mi?
Evet, çok fazla olmuyor yani bu olayın yaşanalı.
Yakın tarih. Evet.
Soru şu şekilde. A B D başkanlarından John F. Kennedy, John F. Kennedy'ye suikast düzenleyerek öldüren adam kimdir? A. Jack Ruby, B. Lee Harvey Oswald, C. Clay Shaw. Süreniz on beş saniye. beş saniyeniz var. iki. Evet, cevaplarınızı alabilir miyim?
Vallahi hiç
Valla bu sorunun cevabını ben bilmiyorum. Salladım ben B dedim yani.
ben de salladım ha dedim vallahi.
Ben fiyatlama bu.
Hocam ee, doğru cevabı bilen sol taki, soldaki takım, çünkü Lee Harvey Oswald olması gerekiyordu.
Yani ta ismi böyle aşina geldi
Aşina geldi değil mi? Bir, bir tık
<laughs>
dedim.
aşina geldi aynen.
Bravo.
Sanki bir yerde duydum gibi.
Duymuş olabilirsin çünkü bayağı tanıdık bir isim.
Benim, benim, benim hiçbir fikrim yok.
Bir Ben Askar'dan duymuş olabilirsin.
Muhtemelen.
Ya, ol- olabilir yani.
Benim hiçbir fikrim yok.
Sonuçta eee, çok ünlü hani bir olay.
Benim de B
İlla ki ismini duymuşsundur başkanım ama valla eee, son soru değil.
Son soru mu kaldı şimdi?
Ha, doğru cevap verirseniz son...
Allah sö Allah söyletti bak.
<laughs> Doğru doğru cevap verirsen son soru, evet.
Evet, evet.
Evet, eee, bir sonraki soruma geçiyorum. Altıncı soru olması lazım. Evet. Fatih Sultan Mehmet'in babası kimdir? Süreniz on beş saniye.
İsim soruyor.
Evet. Cevaplar alabilir miyim?
Sultan Murat.
Ben de Murat yazdım.
Evet ama ikinci Murat olması
Kaçıncı Murat diyecektim şimdi.
Ama
lazım çünkü
Onu ama söylemedin ki
sen de ben
Sen isim sordun,
onu.
ama isim
isim.
ama tamam
sordun.
İsim
Ben dedim
ama babasını soruyor.
sordun.
Ben isim sormuyorum.
ikinci Murat.
Babası kimdir diye soruyorum.
Evet. Dedim ya ikincisi.
Fark etmez. İkinci de hemen yani.
<laughs> Şimdi ya yoksa Murat yazarsın, bilmiyorum kaç tane Murat var artık hani o e, padişahlık.
Ama ikinci Murat olduğunu biliyoruz ama
Fatih Sultan Mehmet'in bir tane babası Murat var. O da Murat.
<laughs> Tamam, orası doğru. Ama şöyle ikiniz de Murat dediniz, yine puan veremeyecektim.
<laughs>
O yüzden pek fark etmiyor yani.
Evet tamam.
Ama e, valla çekişmeli gidiyor diyeceğim. Çok da çekişmeli gitmiyor aslında ama e, ikiniz de
sen soruların bitti ama.
yo, benim daha dört tane sorum var.
Onları hallederiz
Biz biraz
Şimdi
yeter.
heyecanlı olsun diye yoksa beş dakikada program bitecek.
üçte üç yaparsan beş dakikaya biter. Valla e, göreceğiz artık. Ceza da var tabii sonunda. Artık o, o ne kadar sürecek onu bilmiyorum ama e, yedinci soruma geçiyorum.
Başkanım çevirecek, üç iki yapacak beni.
Evet. Sizden bir yıl isteyeceğim.
Yıl mı?
Evet.
Evet.
Aslında e, biraz olsun milli görüş olarak hani biz Erbakan hocamıza da e, ilgili bir soru. Kıbrıs Barış Harekatı hangi tarihte gerçekleşmiştir? Süreniz on saniye. beş saniye. iki saniye. Evet, süreniz bitti. Cevapları alabilir miyim?
bin dokuz yüz yetmiş dört.
yetmiş dört, siz ne dediniz?
Biz yanlış yazamadık.
Bizimki yanlış ya. Biz yazamadık yani.
Yazamadınız mı?
Evet.
Zaten e, ama ne yazacaktınız onu merak ettim.
bin dokuz yüz doksan civarında bir şey yazacaktık ama.
Do- Anladım.
Doğru cevap abi.
Doğru cevap bin dokuz yüz yetmiş dört başkanım.
Evet.
E, comeback is on diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
iki bir oldu durum.
Başkan tarih, tarih kokuyor da.
Başkanımızın yaşı yaşı sebebiyle de
Şimdi ya orada illa, <laughs> illa ki oradan da bir şey oluyordur ama biraz da tabii
Yapma ya.
bizzat geçirmiş geçmiş. <laughs>
o da doğru, evet, o da doğru.
O zamanı yaşamış biri olarak değil mi?
Evet.
O da doğru, evet. Ama e, durum iki bir oldu başkanım.
Geliyoruz.
Geliyoruz. Alacağım diyorsun bu maça.
Sıkıntı yok. Alacağız maçı ya.
Biraz heyecanlıyız.
Çevireceğiz ya.
Hayırlısı olsun.
<laughs>
Avans verdi diyor başkanım yani kısacası size.
Ya biraz sevinsinler garipler.
<laughs> Eyvallah başkanım. Biraz da gaza gelsiniz.
Valla e, göreceğiz artık.
<laughs>
E, sekizinci soruma geçiyorum.
Tamam gel. Bekliyoruz.
Evet, sekizinci sorumda e, sizden bir isim isteyeceğim.
Haydi.
Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi kimdir? Süreniz on beş saniye.
Yalnız onun bir tane eşi yok. Herhangi bir eşini mi yazıyoruz?
Yoksa en bilindik olanı mı?
Vallahi ben de en bilindik olan aynı.
En bilindik. Yoksa ilk şehzadesinin annesi falan diye de sorabiliriz yani.
beş saniye. Yok, hayır. İlk, en bilindik yani. Evet.
Film aklıma gelmiyor.
Cevapları alabilir miyim?
Bitti mi?
Evet.
Hürrem Sultan.
Doğru. Kazandılar.
Bilemedin başkanım. Doğru. Hürrem Sultan e,
Aklıma gelmedi.
Diğeri de Mahidevran Sultan da aynı.
olması gerekiyor.
<laughs> Eyvallah.
O yüzden durum
Daha istiyorsanız verebiliriz anahtarı.
Biliyorum da aklıma
<laughs> bize de
Ben bilemem.
<laughs> aklıma gelmedi.
beşe kadar oynayabiliriz.
Teşekkür ederiz.
Başkanım, avans için sağ ol.
Tebrikler kardeşler. Tebrikler.
Durum üç bir oldu.
Ama
Başkanım e, bu yenilgiyi neye yazıyoruz yani? Neden yenildi?
adamlar bizden daha iyi çıktılar.
Öyle mi? Yani
Estağfurullah.
Yok estağfurullah.
Estağfurullah başkanım.
Ya bunlar e, e, bildiklerimizi unuttuk ya. Hürrem Sultan'ı biliyorum ama aklıma gelmedi.
anladım.
Her şeyi bilmeseydim de şu Erbakan Hoca'nın o tarihini bilseydik yeterdi aslında bize.
Onu Ramazan abi duymaz.
O da doğru, evet. O önemliydi ama.
Hakikaten Hürrem, Hürrem Sultan bir türlü aklıma gelmedi.
Ramazan abi duymaz. Görmesin.
Yani düşünüyorum düşünüyorum gelmedi aklıma. Çünkü filmi de oynadı.
Ya yapacak bir şey yok.
Aklımda.
Evet.
Olacağı varmış.
Bu adam, bu arkadaşlar film seyrediyor.
Başka zaten sen biraz sen
Yo, ben bakmadım o
Ben
Yok sen izle.
şey Muhteşem
de bakmadım.
Sen de
sen yoğun adamsın.
Yüzyıl mıdır nedir?
izle.
Sen yoğun adamsın.
Tam saçma film.
Vaktin olmuyor yarışmaya falan katılmaya.
Doğru diyorsun ya.
Zar zor ayarlıyoruz zaten.
Vallahi doğru diyorsun.
Bilerek mi yenildin yoksa?
Biz ya arkadaşlar genç adamlar devam etsin. Yok bilgileri var adamlar yendi bizi ya.
Evet.
Olur normaldir.
Ebu Bekir abim, Muhammed hocam şöyle
Adamlar hakkıyla kazandı. Ben ben Samet Başkan gibi oraya buraya yatmıyorum. Ben hakkıyla kazandı diyorum yani.
bravo başkanım.
<laughs>
Ee, sizden
Bence yedekten oldu.
Ya.
böyle kameraya bakarak bir sonraki rakibinize bir mesaj yollayabilir misiniz?
Sen söyle istiyorsan ya da ben söyleyeyim. Ben ağır konuşurum, sen söyle.
Sen buyur abi.
<laughs>
Sen söyle.
Allah yardımcınız olsun diyelim.
Evet. Herhalde bir sonraki şeydir.
Yeterli olsun.
Şimdi bir sonraki daha belli değil.
İsim söylemiyoruz.
Çünkü ayarlanmadı daha ama aklımızda birkaç isim var. Onları da göreceğiz artık.
Görelim.
İki hafta sonra.
Yani dişli rakip olursa öyle fazla maratonu uzun tutmaya gerek yok yani.
İnşallah bir bakacağız.
Gündemde Oğuzhan hocamın ismi geçiyor yani.
Yoksa
Oğuzhan hocamın ismi geçiyormuş, evet.
valla Oğuzhan hocam yılların bilgi yarışması önde yarışmacılık yaptı ve birincilikleri vardır. O yüzden güzel olabilir.
Bence yani güzel bir şey olabilir yani bir derbi gibi bir şey olacak yani. Ama e, isimleri de kesinleşmediği için bir şey söylemeyeceğim.
İnşallah.
Önce cezayı istiyorum. Evet. Ee, evet öyle o şekilde. Cezayı alabilir miyim lütfen?
Nedir o? Ceza sana.
Valla ben e,
Ceza aslında sana ya.
Çikolatalı yumurta.
Çikolatalı yumurta mı?
şimdi başkanım
Buyur.
bu yumurtayı zaten anlamışsındır altında bardak olduğuna göre.
Kıracağız mı?
Bunu kıracağız. <laughs> Ardından içeceğiz.
Ne yapacağız?
Gerçi sen içersin, sen böyle biraz spora giden insan gibi duruyorsun ama biraz istersen oğlunkini de içebilirsin yani.
Evet, bende sıkıntı yok. Ha. Fark etmez, onu da içeriz.
O kusmak için.
Vallahi artık ne içinse bilmiyorum.
Yok ya, yumurta, yumurta, çiğ yumurta
Yok ya, bunları alın.
Yok yok, yumurta yapma.
içmez misin sen?
Yumurta atma. Aynen tamam.
Ha.
Çiğ yumurta, çiğ yumurta.
Neyse hadi kabuksuz iyi, kabuksuz içiyor musunuz?
Aynen.
Yok, çiğ yumurta, çiğ yumurta güzeldir
O da iyi.
Kaşık var elimiz.
ya. Sen içmez misin?
İçtim üç dört kere.
İyidir, iyidir, güzeldir ya. Ben, sen istersen içme, boş ver, bismillah.
Yeterli olsun.
Bu kadar basit.
Bu kadar basit ya. Eyvallah. Ama
Abi baba oğul işte bu
Maşallah oğlu da.
Oo, vallahi böyle bu ceza sayılmaz bence yani.
şekilde. De, evde ne yedikleri belli.
ya ya.
Bildiğin nimet yani adamlar.
Ben de diyorum oğlu kime benziyor.
Evet başkanım, e, cezayı bayağı çabuk çektiniz.
Abi.
Bu ceza değil bu.
Yani, yani bu ceza değil, ödül ya.
Vallahi şimdi
Biraz
Bedava yumurta işte.
şöyle diyeyim.
mükafat oldu bu.
Bedava yumurta yedik ya.
Bedava yumurta işte yani.
Bunu daha önceden başka e, insanlar yaptık ama bayağı bir zorlandılar. O yüzden
Yo, bizim
Hazır yumurtanın fiyatı da yükseldi tabii bu arada.
bence kişiye göre yani.
<laughs>
<laughs>
Seyircilerin ceza istekleri varsa
yok.
Ya tabii
yazabilirler.
Yazabilirler.
ceza hani
Yani bundan sonra ben
Yazsınlar.
böyle, böyle enteresan enteresan cezalar bilenler varsa yani
ceza yazarım yani. <laughs> Güzeldi ya.
Yoruma.
e, her zaman yazabilirsiniz.
Yani bunlar güzel ama ikimize de ayarlamış dedi. Size de kaza kaybetseniz neydi bu?
Evet.
İçerdik canım. Benim için sıkıntı yok.
Ee, içer bir şey yok yani. Ondan sonra.
Ama hani haklarını vermemiz gerek. Adamlar bir seferde kafaya dikti içtiler sonuçta.
Helal olsun.
Helal olsun.
Aynen öyle. Böylelikle de e, bugünkü bölümümüzün bölümümüzün sonuna geliyoruz. İki hafta sonra görüşmek üzere inşallah. Selamünaleyküm.
Evet,
Evet.
Evet.
Önemli olan bilgi.
Yakıyor yani.
Bu yarışmada yakışıklılığa bakmıyoruz.
Bu yarışmada yakışıklığa bakmıyoruz arkadaşlar.
Ali hocam.
Harekete bak.
Biz normal.
Başkan bir dur da başla. <laughs>
Olmaz ya.
Tam başlayacağım.
Neyse ya, bu var ya, biz bu çok uzar bu, sabaha kadar gider bu. <coughs> Tamam hadi bismillah. <laughs>
Tamam.